Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle Zeynep'le üzüm toplamaya geldik. <laughs> Zeynep yardımcım ama demin şuradan seke seke bir gelişini görecektiniz. Akrepten, yılandan çok korkuyor. Anne yılan vardı, anne akrep vardır diyerekten. <laughs> Zorla getirdim yani Zeynep'i.
İlk ve son.
Yoksa evden dışarıya çıkmıyor Zeynep korkusundan yaz gelince. <laughs> Şimdi şu yukarıda üzümleri göstereyim size. Geçen gün toplamıştık burayı. Bayağı bunlar ermiş. Ee, şunu kalanları da toplayacağız. Şunlar. Şurası şu yukarıya kadar toplayacağız. Bu tarafında var mı bilmiyorum. Şu alt kısımları bir de yukarıların ergin olanlarını toplamıştık da. Şuralarda da var da alabilirsek alırız, alamazsak da kuşlar kurtlar yer yani. Yemeye başlamışlar herhalde, orayı almam. Şu arka tarafı alsam onlar da onlara kalsın varsın. Şimdi şunları alacağım. Şurada var. Ee, bir de kuyunun o tarafında var. Şu arka tarafta var da onlar alçakta. Ee, onları yine her zaman alırız. Şunları alacağım ve merdiveni götüreceğim ben evin oraya. İncire koyacağız merdiveni. İncirde toplaması hani devamlı kurulu duruyor. Ee, incirin başına hani merdivenden çıkıp topluyoruz. İhtiyacımız olduğunda, yiyesimiz geldiğinde daha iyi oluyor. O yüzden merdiveni götüreceğim buradan. Şimdi üzümleri toplayalım da şimdi üzümler olsun diye merdiveni götürmedik evin oraya. Ondan sonra merdivenimizi götürelim. Pek güzellermiş üzümlere baksana, tam olmuşlar anne. Bak. Patlamışlar. Annemle gidip bahçeyi suluyorlar.
Evet, ayağım ıslandı orada.
Bir şey olmuyor. Neye varınca ıslar.
Var mı başka? Görünüyor mu?
Aşağıda var.
Onlar aşağıdan aldım. Yukarıda yok değil mi? Hı, şurada var. Ay, alamadım. Tut bakayım annem şunu. Ne anne? Ha, o yerini sevmedi herhalde anne ya. Ne? Yerini de sevmedi herhalde. O normalde pek su istemiyor dedi şeyin Döndü abla onun da.
Bakılmıyor anam, ormanın içinde bakılmıyor.
Herhalde bakımsızlıktan mı gari bilmiyorum.
Bakılmıyor. Herhalde değil mi?
Aldım burayı.
Hepiniz aldın mı?
Hı hı.
Biz yakın işte buralara, buralar.
Aldım. Şu taraf nasıl?
Burada yok mu? Bak.
Şu tarafta yok ki, şu tarafta var.
Nerede mandık yer alalım bunları? Kim gelecek? Nerede alalım burada?
Şuradan kuşlar kuşlar yerim diyeceğim de bayağı da var orada.
Varsa alamıyor yoksa.
Bayağı da var çürüyecek de. Olmazsa oraya da koyayım merdiven almış.
Ha?
Bu tarafa da koyayım annem olmazsa. Senin yanında da var.
Hiç görmeyin onları. Onlar da iyi mi?
Ha, şunlar.
Bunları kuş yemişler anam.
Bilmiyorum.
Bak onu.
Ha, güzelleri de var.
Gel gel hadi onu suyun içine gel.
Baksana.
Ona bak.
Bunlar bayağı güzel. Dur dur.
Telefon oradan asılsa ne olmuş mu?
Dur dur. Onu da koyayım.
Hı hı. Ha, suyun içine edersin onları benim başımı çek.
Nasıl? Nerede bu tarafa koyuyorum?
Gelmedim hangisi gittim de orada kenarda yemişe götüren dere kenarında.
Ha, bunu dere kenarına mı götüreyim?
Ha, orada dursun.
Orada bir tane daha var. Bu oradaki merdiven mi? Yok.
Bu ince şey bu.
Orada duruyor daha bizim.
Onu oraya götüren evin yanında yemişe.
Hı.
Ona hiç yapma bak şuraya. Olursun takımı boylarsın bak hiç yapma. Olmaz.
Olmadı.
İyi oturdu onu. Zaten bir yere vereceğim onu. İşte nasıl değil. Olmadığında bize.
Dur sen düzeltsin.
O zaman onlar belki baban alır yersin, alır yersin, onları yersin.
Ha, alttakileri hemen.
Bak. Dura dura tatlanıyorum bakalım.
Önce ne zaman şöyle. Yukarı mukarı çıkma. Bu dal ucundan diye al işte bu. Vallahi tebrik ederim. Çıkma öyle yerlere kendini.
Heh, kovayı ver sen bana. Kovayı ver, iyi o sağlam o. Hmm, çok güzel.
Gözü görmeden de katlanıyor bir de. Onları ben hep düşüyormuş görüyorum orada.
Var küçüklü de alayım da tavukları mavukları atılır mı? O da güzel.
At onları bize.
Gelin gelin.
Tavuklar yesin. Onlar da orada bayram yapıyor.
Şey
Uçuyor.
He?
Uçuyor mu?
Kuş üzümü. Ha.
Hmm.
Gel atalım.
Gel gel gel. Anam düşme gel. Ha bir kere bir kere bakayım. Yok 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 orada gayrı gel dedim. Niye sardın bizim böyle şey olmadı mı?
Şimdi şu arka taraftaki mısır şeyleri, e, üzümleri topladık. Bakın şu tarafta var ama bunları ellemeyeceğim. Bunları şuradan aşağıdan asıldığımız zaman e, alınır diye merdiveni götürmek için topladım ben arka taraftakileri. Çünkü incire koyacağız. Artık incir vakti geldi. Merdivenden çıkıp alması daha kolay oluyor inciri. O yüzden baksanıza bu tarafta pek güzel. Neyse bakalım. Gidelim canlar. Ben şuradan birkaç tanesini çıkmış da yemiştim dün şey ararken.
Ye, ye anam ye.
Öyle çiğ yemeyi pek severim ben.
Hmm. Hı.
Dur şunu alayım.
Bu küçüklerle ye.
Bol acılı bir patlıcan yemeği yapacağız bugün.
Hmm. Et kokusuna doysun.
Hı.
Bol bol üzüm.
Hem de bol acılı olacak şöyle.
Hmm. Şey var orada bir topak var.
Tazecik patlıcanlardan benim.
O topağı koysak pişerdi bugün.
He?
Size koyarım.
Közüne mi koyalım?
He, mangal gibi.
Hı, olur. Tam közü de çok güzel olmuş.
Götürelim anam onu. O da artık.
Hı hı. Patlıcanlar da tazecik.
Oğlum o götürme dedim de duramadım.
Hı.
Hı. Şurada topak patlıcan var bak şöyle.
Evet.
Şu pek küçük ama da bu azıcık daha büyüsün.
Bunu hindi delelim. Orası köze oturdu ama.
Allah Allah. Ha, olur.
Bunu hindi közde güzel olur.
Olur anne.
Kaç tane oldu anam, yeter mi?
Ne kadar büyük olsa da acı olmuyor o topak patlıcan.
Hı.
Hı.
Patlıcanlarımız yeter herhalde.
Yeter annem al.
Hı.
Biber de alalım birkaç.
Biberlerden alalım.
Bol acılı olsun şöyle. Zeynep yemiyor ama Zeynep pişene yakın. Zeynep azıcık alacağız. Ondan sonra acı biber koyacağız.
Öyle edelim. Baksana. Şimdi acılardan.
Benim çocukların hiç acıya yüzü yok.
Ben alışın diyeyim ben.
İkisinin de.
Öteki ne var abartılmaz.
Ha? Yemiyor. Abamınkınlar da yemiyor.
Alışın diyeyim.
Halbuki acılı yemez mi? Biz küçükken bir annem patlıcan yemeğini yaptı mı böyle diye diye yerdik böyle. Çok severdik acılı patlıcan yemeğini.
Öyle olur. Ya, ya
Çocukluktan çok severdik ama benimkiler şöyle hafif bir acısı bile olsa yemiyorlar acı diye.
yoğurt olacak yanına ya da ayran.
Aynen.
Ne güzel olur.
Salata da güzel olur. Patlıcan yemeğinin yanına yaz salatası.
Çok acısı yok diye bu onlar da o da çok acı diyor.
Hmm. Baban mı?
Ha, acı.
Daha tam acımamış anne. Böyle deli acı değil daha böyle acı biberle. Daha yeni oluyor ya herhalde ondan.
Öyle.
Daha taze olduğundan çok acı değil. Babama da çok acı olacak böyle. Bunlar bunlar acı biber.
Bunlar acıysa iyi de baksana. Bunlar da acı herhalde.
He, endekiler acımıştır. Endenler baksana görünüşünden belli.
Anam sert, sert sertler değil mi?
Ha, görünüşünden belli. Bak bunlar fazla acı değil.
Hı.
Bunlar taze daha. Acı biber ama. Hmm.
Öyle büyüklerinden al. İlacın faydası olmuş da şeyine yok.
Faydası var mı ilacın?
Var da şeyine yok anam. Kuruma var bir yanda.
Vallahi o kuruma niye bu kadar emek çektiniz?
Bilmem anam işte. Her yeri hastalık.
Vallahi.
Değil mi?
Şeylerde bak biberde maşallah çok yok.
Hı.
Patlıcanda ve e, domates de var. Şöyle yapraklarında arkadaşlar bakın.
Hı.
Ne kadar doğal yöntemlerle denesek de illa ilacını, kendi ilacını bulmamız lazım.
O da pahalı.
İlacı da annem diyor bir kutu ilaç diye üç yüz dört yüz lira diyor annem de.
Bunu da alınacağı yok ama oğlum.
Ha, alınacak şeyi yok, her şey pahalanmış.
Hı.
Bu kadar da ele gelmiş şey diyoruz. Başka elindeki ilaçlardan attılar annemgil de. Hacık diyor kızım diyor faydası olur mu bilmiyorum gari diyor da. Bakın aynı hastalık domateste de var. Yapraklarında.
Yapraklarında böyle.
Şu davetsiz misafire bakın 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 bak. Şunun gidişe bak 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 bak. Şu davetsiz misafiri gördünüz mü? Kipriği. Şuna bak. Kaplumbağadan büyük.
Bir şey diyorlar. Bir zavallı bir
Nereye geldin sen buraya? Bu sebzeleri de yer bu. Bak sen. Hadi git bak gel. Hadi git.
Kaç tane? He? Bezden altına saralım bunu.
Açtın mı anne tavukları?
Hmm, azıcık ot yiyorlar ana.
E, çıkarın bizi der gibi.
İşte ondan şey ettim, yeşillik yoruldum değil mi?
Ya. Yine senin burada azıcık arada salıyorsunuz da, akşam üzeri salıyorsunuz, önün duruyorsunuz da.
Hmm. Böyle geziyorlar gene.
O bile yetiyor onlara.
Hem bir de yeşillik atıyor anam ben.
Hmm.